Bugün sucuklu kaşarlı milföy böreği yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün sizlerle sucuklu kaşarlı milföy hamuruyla börek yapacağız. Öncelikle kaşarlarımızı ve sucuklarımızı doğrayacağız. Bir miktar kaşarımız var. Yeteri kadar doğrayacağız. Bu şekilde doğruyorum. Kaşarlarımdan biraz doğradım. Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Sucuklarımdan da doğrayacağım. Şöyle dört dilim yapıyorum. Sucuklarımda bu şekilde doğruyorum. İri olanları biraz küçültüyorum. Böreğin içine koyacağımız için çok da iri olmasını istemediğim için küçültüyorum. Şöyle. Yetmezse tekrar doğrarız. Sucuk ve kaşarlarımdan şöyle orta kısmına ekleyeceğim. İki tane daha kaşar peynirinden, üç tane. İçine alabildiği kadar ilave ediyoruz. Daha sonra bu şekilde katlıyoruz. Yağlı kağıt serili olan fırın tepsime dizeceğim. Bu şekilde diziyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Kaşarlarımdan koydum. Sucuklarımdan koydum. Ve kapatıyorum. Kapatıyoruz üçgen şekilde. Dilediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde üçgen şekilde de yapabilirsiniz. İyice yapıştırıyoruz kenarlarını. Daha sonra yağlı kağıt serili fırın tepsimize yerleştiriyoruz.
Verdim.
Yine peynirlerimden yerleştiriyorum.
Benim bir yok.
Çok dolu olunca da biraz kapatması sorun oluyor.
Süt mü
Malzemeleri biraz az koyabiliriz.
Su mu var benim dedim mi?
Bu şekilde güzelce kapatıyoruz.
Süt verdin bana anne.
Fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Peynirimizi, sucuğumuzu koyduk. Kapatıyoruz. Tepsimize yerleştiriyoruz. Böreklerimizi tamamladık. Hepsini tepsiye dizdik. Üzerlerine sürmek için yumurtanın akını kullanacağız. Bir yumurtanın akını çırptım. Üzerlerine süreceğim. Güzelce her tarafına gelecek şekilde yumurtanın akını sürüyoruz. Bütün böreklerimize yumurta akından sürüyoruz. Üzerlerine ben şöyle haşhaş tohumundan gezdiriyorum. İsterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Tüm böreklerimin üzerine serpiştiriyorum. Böreklerimi iki yüz dereceli fırında, önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Lütfen kontrollü olun fırınlarınızda. Altı üstü güzelce pişsin. Güzelce kızarana kadar pişirin fırında. yirmi dakika pişiriyoruz böreklerimizi. Böreklerimiz yirmi dakikada pişti. Yine de sizler kontrollü olun. Fırınlarınız farklılık gösterebilir. Erken veya geç pişirebilir. Üzerine ben yumurta akı sürdüm. Eğer sevmiyorsanız yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Sizin tercihiniz yine. Böreklerimiz çıtır çıtır piştiler. Yine böyle çıtırtısını göstermek istiyorum. Çok lezzetli oldular. Biraz sıcak olduğu için içini açamıyorum. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.